Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz iki kişi cezalı oyun yapacağız. <laughs> Soru cevap şeklinde. 3 tane cezamız var arkadaşlar. Bugün fazla işi şey yapmayacağız, üstlenemeyeceğiz. Lastiğimiz var arkadaşlar. Kendime yaptığım güzel acıtıyor. Lastik bir saniye yapmayacağım. Gel tamam gel. Lastik iki kere. Kola.
Tamam.
Okey.
Acı biber 3.
Acı biber 3.
İlk tek gelen suyunu içer.
Evet, acı biber şöyle arkadaşlar, ağzına kadar dolu olduğu için açtığımız gibi suyu var.
Göster.
Nereye kadar içeceğini de göster Memo.
Buraya kadar suyu içecek.
Tamam.
İlk cezası gelen buraya kadar su içecek.
Şeye kadar, şu yazıya kadar.
Tamam, yazıya kadar su içecek.
Yapışkana kadar içecek arkadaşlar.
Evet.
Totalde 6 tane sorumuz var. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Başlayalım kardeşim. Gel oturabilirsin. <laughs> Moderatör alalım soruyu.
Çok acıtıyor.
Başlıyorum.
Al hadi.
Başlıyorum.
Başla. Alalım abi. Hazırız.
Kadınlar günde ortalama kaç kelime kullanır?
Alalım kardeşim cevabı. Senin üstünü söyleyeceğim hep zaten. İhale sana kalacak.
Ver şunu be, tribe girdim.
Alalım. Günde ortalama kaç kelime kullanır?
Kadınlar.
Kadınlar günde ortalama kaç kelime kullanır?
Abi ben şimdi hesap yapıyorum da.
Yani eşlerimizden yapamıyorum ki fazla kullanmıyor.
15.000.
15.000 mi dedi? Abi çok şey söyledi ya. 15.100.
O nasıl oluyor? 15.100 ne ya?
15.100 işte. Doğru.
Tamam mı?
Evet. Doğru cevap ne?
Serhat doğru cevap verdi. 20.000'di. <laughs> Mehmet kaybetti.
Yandın oğlum bundan sonra. Yandın. Dön kanka hemen arkanı. Dön. Dön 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 dön.
2.
2 mi? A'da. Dön hemen.
Getir abi bacağı.
Gel abi. Gel abi.
Getir abi.
Gel abi. Bacağı değil kola.
Bacağı abi.
Hayır.
Abi yok, kol yok.
Kabul etmiyorum baş.
Abi var. Abi var.
Nerede bak?
Abi var. Abi var.
Yaklaşır mısın kameraman? Yaklaşır mısın?
Abi var. Abi var.
Onda mı daha çok var, bende mi var?
Beni gelmez abi, var sonuçta.
Hayır, seni kola dedik başta.
Var abi sonuçta.
Hayır abi, getir getir abi. Kolu getir. Yok, itiraz etme, gel. Gel abi. Gel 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 gel.
Şuraya yapalım.
Ne sen çok kurnazsın bu oğlum sen maşallah. Bak şimdi bütün hepsi gelecek. Büyük ihtimal derisi de gelir. Şu an yapıştı çok fena. Bacak diyor. Sanki bacakta şey var. Of. Of. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Arka kılların hepsi burada kaldı. Bakayım bakayım. Otoban yaptım orayı. Otoban oldu. Çok iyi. Çok iyi. Devam.
Dünyadaki en yaşlı ağaç kaç yaşındadır?
Kim? Sen mi cevap vereceksin ben mi?
Sen cevap vereceğim belki abi.
Ben mi? Ha. Dünyadaki
Çınar ağacıdır büyük ihtimalle.
en yaşlı ağaç.
Evet.
Kanka. Kaç diyeceğiz lan? Ben diyorum ki Oğlum çok değişik bir soru olmadı mı ya?
Hadi be artık sorunun da saniyesi olsun birader, bu ne?
Tamam hadi.
10.000 yaşındadır.
10.000 mi?
10.000.
Mehmet.
Alalım.
10.000 yıllık ağaç yoktur abi.
Nereden biliyorsun 10.000 yıllık ağaç olmadığını?
10.000 yıllık yok. 9.000.
9.000.
Serhat kaybetti.
10.000 yıllık ağaç yoktur abi.
4850.
4850 mi?
Evet.
Raga. Raga.
<laughs>
Sen arkaya. Sen sana göre.
1. Ananı sikeyim, ağda geldi.
<laughs>
Eyvah eyvah. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ben öyle ısıtmadım. Eyvah eyvah, çok fena vurulduk şimdi ya.
Atın intikamı.
Kanka kolay yap gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum haline bak.
<coughs>
Gel abi. Nasıl acıtır biliyor musun?
Oğlum ne yapıyorsun sen her... Bana ama şey yap, çekiyorum de, tamam mı? Çekiyorum de. Yanına sakın çekmem ama şaplığa buradan vururum bak sana. Ya abi böyle kuzen mi olur ya? Dost, düşman lan bu. Hadi çok fena kastım, hazırım. Hadi vallahi çek. Çek oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum bir kere de çek. Ağla alıştıra alıştıra yapma. Vallahi kanka bir kere de yap bak. Yap. Hazırım. Hazırım. Çek hadi çek. <laughs> Oğlum çeksene, ne yapıyorsun sen? Bak bak hazır. Çek şimdi.
Dur eli çekeyim.
Hadi hadi hadi. Babanı. Oğlum niye alıştıra alıştıra yapıyorum?
Bacağını görelim Serhat.
Bence görmese daha iyi. Kanka ama neden ben bir kere de çektim ya. Kalmış şurada, şunları almayacağım.
<laughs> Geri yapıştır.
Oğlum. Baban. Ya daha çok kaldı. Belanı vermesin ya.
Ver.
Türkiye'de bir yılda ortalama kaç bebek doğar?
Hadi bakalım. Şemuz.
Bir yılda.
Evet.
Yok 5 yılda.
Suriyeliler bunun içine geçerli mi?
<laughs> Onu bilemiyorum.
Geçerli. El bak.
<laughs>
Her yer geçerli hadi.
Yapma lastiği. Vallahi vururum bak.
Yapmayacağım tamam, yapmayacağım hadi.
Günde 100 desek.
<laughs> Günde 100 desek.
Oğlum yapma bak, yapma.
Ayda. Hadi.
Günde.
Hadi.
Günde ortalama. Bursa'da
Bursa doğu mu?
100. 200 desek. Ayda.
Haydi.
Ya şiştim ama be kardeşim ya.
Tamam. Dur ya. 2.
1000 lan.
1000 mi?
1000.
5000. Mehmet kaybetti.
1000 mi?
1000 mi?
1000.
Ayda doğuyor lan o kadar çocuk.
Hadi bir
Sorular net mi şu an? 1000 ve 5000 mi?
Evet. 5000. Evet.
Mehmet kaybettin.
Kaç doğuyor? Ben bilerek az dedim. Heh. Senin dediğin kanka
1.035.795.
günde doğan
haftada doğuyor.
Ne günde hayatım?
Senede diyor.
senede
Dünyada, yılda.
Yılda, bir yılda. Bir yılda.
Kaç bebek dünyaya gelir diyor. Sen mi? Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Değiştir.
bir.
Bir mi? Allah <laughs> çarpsın acı suyu.
Acı, acı su.
Acısı bana gelmesini çok isterdim. Kameraman biraz yaklaşır mısın? Göster acıyı. Şuraya kadar içecek. Bir kere de. Bir kere de. Evet. Mehmet için geri sayım başladı. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Bence kanka bir kere de çek. Bir kere de içemezsen artı 3 acı biber. Of, canımı çektirdin lan. <laughs> Ne oldu?
Su koyabilir miyiz bir bardak?
Ona ben karar veririm. Öleceksin mi?
Çok acı lan.
Alalım kardeşim hadi. Ya içersin lan Mehmet. Sen var ya sen. Bak. <laughs> Acı mı? Hadi. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Ali Osman, Ali Osman, <laughs> Ali Osman. Tamam, tamam.
Tamam, yerine kadar iç bırak. Daha fazlasını içme.
Oo, oraya bile geçti. Bravo arkadaşlar.
Tamam.
Mehmet arkadaşımı tebrik ediyorum. Al kanka bir tane de benim için acı at üstüne. Atmayacaksın mı? Atmadı. Yapacak bir şey yok. İyi mi? Ama var ya Kur'an çarpsın canımı çektirdin ha. <laughs> Vallahi canım çekti. <laughs> Dördüncü soru mu?
Evet.
Alalım moderatör.
Tamam mıyız?
Ne oldu? Kalabalık olmayınca nasıl ceza çekiliyormuş gördün mü?
<laughs> Başlıyorum.
Alalım.
Guinness Rekorlar kitabına giren kadın Manis'in saçları kaç santimdir?
Saçları kaç santimdir?
Evet. Guinness Rekorlar kitabına girmiş. En uzun saçlı kadın olarak.
Ben 4,5 metre diyorum ya.
Fazladır. Fazladır.
Ben 4,5 metre diyorum.
10 metre.
Sorularda net miyiz?
Evet.
Serhat
Serhat ceza aldı.
Kaç metreymiş?
172.072 santim.
Dön.
172 bin mi?
Dön arkanı dön. Arkanı dön.
<laughs> Tam karıştır.
<sighs> Karıştırayım mı?
Karıştır. Karıştır hadi.
Söyle.
Bana göre bir. Oğlum.
A'da mı acı biber mi lan?
Acı biber. Acı biber.
Bence A'daydı.
Hayır.
Hayır, sana göre bu taraf.
<laughs> A'daydı. Sana göre bu tarafta.
Mehmet'e göre bu taraf. A'da geldi.
Şerefsiz. Niye değiştirmedin onları?
<laughs>
Bak insan gibi çek. Vallahi billahi bir dahakine bağıttırırım burada bak. Şuraya çek, şu fazlalıkları da al orada. Topak oldu onlar orada. Sen biraz kamillik yaptın. Orada zaten kıl yok benim. Bak birader vallahi bir kere çek suratına vururum bunu bak.
Ha yok. Ama sen korkuyorsun oğlum, kendini geri çek.
Oğlum kasıyorum çekeceğim diye çekmiyorum.
Kendini geri çekiyor.
Şu... Aa! Hadi bak. Bir kere de.
1, 2, 3.
Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Kamil çekemedi ha. Çekemedin. Ama gene yok abim yeter.
Hayır, A'da oraya yapıştı. A'da oraya yapıştı.
Yeter abim. Son soru mu?
Hayır.
Yemin et.
Değil. Beşinci sorudayız şu an.
Alalım.
Dünyanın en uzun yaşayan insanı kaç yaşında vefat etmiştir?
Söyle.
Dünyanın bir daha soruyu alayım. Oğlum bırak şunu be.
Dünyanın en uzun yaşayan insanı kaç yaşında vefat etmiştir?
120, 120 değil. 130.
130 mu? 130 mu? Ben 140 diyeyim de ben kazanayım.
140 yıl yaşa.
Mehmet kazandı, Serhat kaybetti.
Nasıl kazandı? Kaç yaşında mı?
116 yaşında vefat etmişti.
En uzun yaşayanı.
Ranana, ranana,
Evet.
Oğlum hala daha var, 140 yaşında yaşıyor karı.
ranana, ranana, Ama dudaklarım oldu botoks.
Bu internetteki öyle yazıyor.
<laughs>
Arkanı döner misin lütfen? Şöyle.
3 bana göre. Acı biber.
Buradan.
Bana göre dedim. Acı biber. 3 kaç tane yiyeceğiz?
Suyunu iç.
Hayır, suyu yok.
Suyunu iç abi.
Hayır kardeşim.
Suyunu iç abi. Suyunu iç abi.
İlk gelene su dedik.
Su bitene kadar suyunu içeceğiz.
Lan ne alakası var Kamil misin sen? İlk gelene su dedik.
İç suyunu. İç suyunu.
Bir yudum su içerim.
Bir yudum değil. İç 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 iç.
Ben acı seviyorum oğlum. <coughs> Bir tane yerim.
Oy. Işkırı tutturdu. <laughs> Kızardı ama terleme başladı.
Otur abi.
Otur abi hadi.
Ver abi.
Tamam mı?
Tamam. Son soru mu?
Alalım abi.
Son sorum.
Son soru.
Türkiye'de insanların ortalama yüzde kaçı sigara kullanıyordur?
Güzelmiş ha acı suyu. Ne? Bir daha alalım moderatör.
Türkiye'de insanların ortalama yüzde kaçı sigara kullanıyordur?
Haydi.
Yüzde kaçı? Türkiye'de mi?
Evet.
%70'i. Herkes içiyor abi.
%70 çok fazla.
Evet bu arkadaşımız zaten çalıştığı sigaracıda çalışıyor. Soruyu değiştir abi. Moderatör hemen şu an aklına gelen bir soruyu sor. Arkadaşım sen de nereden bilmiyorsun?
Hayır ben bilmiyorum soruyu. Vallahi de tamam şey olarak söyle.
Sigaracıda çalışıyorsun. Ne olarak söyleyeceğiz?
Kaç?
Yüzdelik olarak söyleme.
Tamam, yüzdelik olarak söylemeyelim.
Tamam, sayı olarak söyleyelim.
Kaç milyondur diyelim o zaman.
Türkiye'de değil mi?
Evet.
85 milyonun nüfusta kaç milyonu kullanıyordur?
Evet. Evet.
Öyle mi olacak?
Evet.
Evet.
Cevabını ver.
Türkiye'de insanların ortalama kaçı sigara kullanıyordur? Yani kaç?
25 milyon kişi sigara kullanıyordur. 85 milyon Türkiye'de 25 milyon
40 milyon.
kullanıyordur.
En yakın cevabı Serhat verdi. 20 milyon.
Ne oldu? Şemus. Dön abicim.
Bana göre 1.
Gel abi. Gel. Gel diyorum sana, kolunu şimdi çıkaracağım senin. Gel abi. Ağdalı kolunu ver. Moderatör yaklaşır mısın biraz? Şöyle alalım. Bir saniye kardeşim, ne?
Oradan mı buradan mı?
Ne sana ne istediğin yerden yaparım.
Bir tane.
İki kere dedik başta. Ah, bu bir. Gel gel. Gel abi gel. Gel abi. Ne oldu, ne şey yapıyorsun? Dur. Bunu içine yapacağım, çevir. Çevir abi.
İki tane mi?
Evet.
Sen görsün bir tane bir tane. Bir tane.
Ay başta öyle dedik. İki tane. Demedik, başta öyle dedik.
<laughs> İki defa yapacağız dedik.
Bak başa aldınız, hayır gel. Of. Çok iyiydi be. Aç az. Aç aç aç. Bir acı ver.
Yok abi yemem abi.
Gel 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 gel.
Uf, çok fena acıdı be. Şuna bak, kan topladı.
Bakayım kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Uf. Abi bak çektiğimiz acıları görüyorsunuz.
3 ceza o. 3 ceza ben.
Üçer tane ceza aldık. Dudaklarım oldu botoks acı suyundan. Mide zaten gelip duruyor. Abi acı bibere bak. Bak bak ne hale geldi bak. Mosmos daha da morarıyor. Ne hale geldik. Abi kanala abone olmayı unutmayın ben. Hadi be abi be. Bas abi oraya. Bas bas bas. Yiyip durma.
Arkadaşlar kanala abone olmayı gelir misin kardeşim? Bir tane.
Yok abi ben yemem.
Lütfen.
Ben yemem abi.
Seyircim var. Seyirci var.
Hayır abi ben yemem abi, midem çok fena oldu, ben acı sevmiyorum. Abi abone olun.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Haftaya çok güzel videolar gelecek.
Sizleri seviyoruz.
Bizi izlemeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hadi iyi akşamlar.
Görüşmek üzere.